Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün sizlere bir soru sorarak videomuza başlamak istiyoruz. Evcil hayvanınızı evde yalnız bırakmak zorunda kaldığınızda içiniz rahat ediyor mu? Birçoğumuzun cevabı muhtemelen hayır olacaktır. Ama işte burada Şımart'ın akıllı evcil hayvan ürünleri devreye giriyor. Mama, su, oyun, hatta balıkların beslenme saati bile artık kontrolünüzde olabilir. Üstelik evde olmasanız bile. Yoğun bir gün geçiriyorsunuz ama aklınız evdeki kedinizde ya da köpeğinizde kaldı. Yemek yedi mi? Porsiyonu fazla mı geldi? Saatini kaçırdım mı? Bunların hepsi bir soru işareti. Şımart akıllı mama kabı sizin yerinize tüm bu sorunları çözüyor. Belirlediğiniz saatlerde otomatik mama veriyor, porsiyonları ayarlıyor. İsterseniz mobil uygulamadan anında komut da verebilirsiniz. Üstelik elektrik kesilse bile pil ile çalışmaya devam ediyor. Yani aklınız evde kalmıyor. Kedi ya da köpek fark etmez. Taze ve temiz su olmazsa olmaz. Şımart akıllı hayvan su sebili bu konuda sizlerin tam bir yardımcısı. Sürekli sirkülasyon yaparak suyun taze kalmasını sağlıyor. İçindeki filtre sistemiyle de suya zararlı maddelerden arındırıyor. Farklı akış modları, çocuk kilidi gibi detaylarla da tam güvenli bir ürün. Yani evde olmasanız bile can dostunuz hep taze su içiyor. Kedinizin evde tek başına ne kadar sıkıldığını bir düşünün. İşte Şımart akıllı kedi oyuncağı bu durumu eğlenceye dönüştürüyor. Otomatik hareket ediyor, farklı sesler çıkartıyor ve kedinizin ilgisini sürekli canlı tutuyor. Üstelik mobil uygulamayla uzaktan bile kontrol edebilirsiniz. Fiziksel gelişimini destekliyor, eğlendiriyor ve yalnız hissetmesini engelliyor. Uzaktan kontrol edebilmeniz için Bluetooth ağ geçidine ihtiyacınız var. Tatile mi çıktınız? İş seyahatinde misiniz? Şımart akvaryum yemleme robotu balıklarınızın öğününü asla aksatmaz. Farklı cam kalınlıklarına uygun pratik kuruluma sahip olan bu cihaz otomatik yemleme, sıcaklığı ölçme ve döner başlık gibi özelliklere sahip. Balıklarınız düzenli beslensin, siz huzurla gününüze devam edin. Peki bu akıllı ürünlerin sizlere faydası ne? Zaman kazandırır. Tüm beslenme ve bakım süreçleri otomatikleşir. Sabah aceleyle mama koymayı unutmazsınız çünkü cihaz sizlere hatırlatır. Hatta sizin yerinize otomatik mama bile verir uygulamayla girdikten sonra. Daha sağlıklı bir yaşam, Şımart akıllı mama kabı porsiyonları sizin belirlediğiniz gibi sunar. Akıllı su sebili ise hep taze suyu kedileriniz ya da köpekleriniz ya da evcil hayvanlarınız için hazır eder. Uzaktan kontrol ve planlama. İster işte olun, ister tatilde. Tek tuşla uygulamadan her şeyi kontrol edebilirsiniz. Mama verin, oyuncak başlatın, su seviyesini takip edin. Her şeyi tek tuşla kontrol edebilirsiniz. Sonuç olarak teknoloji sadece bizim için değil, patili dostlarımız için de büyük kolaylık sağlıyor. Şımart'ın akıllı evcil hayvan ürünleriyle bakım daha düzenli yaşam, daha sağlıklı ve sizler daha huzurlu oluyorsunuz. Mama kabından su sebiline, oyuncaktan akvaryum yemleme robotuna kadar her ürün hem sizin hem de can dostlarınızın konforu için tasarlandı ve geliştirildi. Siz de bu ürünleri keşfetmek isterseniz Şımart Teknoloji mağazamızı, web sitemizi, hatta Ankara'daysanız showroom'umuzu ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Şımart'la kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.